Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhaba. Eğitim hayatınızı kolaylaştırmaya devam ediyorum. Bu süreçte benim gibi video paylaşan var mı bilmiyorum fakat umuyorum ki inşallah vardır. Çünkü gerçek anlamda sizlere ulaşmakta problem yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda da şunu ele alacağız. Şimdi bizler İBB bursu ile ilgili başvuru belgelerimizi sisteme yükledik fakat bazı belgelerde eksiklikler var. Bazı belgelerde tam olarak ne istenildiği belli değil. Bunlardan bir tanesi örnek verecek olursak aile gelir belgesi. Kimine kendi e-devletinden, kimine anne ya da babanın e-devletinden temin etmeniz gerekiyor şeklinde açıklamalar yapılmaktadır. Eğer siz de böyle bir mesaj aldıysanız mutlaka İBB İletişim Merkezi'ni arayarak arkadaşlar nasıl isteniliyorsa o minvalde belgeyi sisteme yüklemeniz gerekecektir. Başvurularınızı bu alandan güncelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Eğer size mesaj gelmediyse bir sıkıntı olmadığının göstergesidir. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Şimdi şöyle bir problemle karşılaşıyoruz. Sisteme belgeleri yükledik. Yüklediğimiz zaman eski yüklediğimiz belge karşımıza çıkıyor. Bizler bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Çok basit arkadaşlar. Sağ alanda 3 nokta var. Bu alana tıklayacağız. Geçmiş alanına tıklayacağız arkadaşlar ve tarayıcı geçmişini sileceğiz. Tarayıcı geçmişini sildikten sonra belgenizi gönül rahatlığıyla sisteme yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Süreç içerisinde sizler için oldukça çok emek veriyorum arkadaşlar. Günlerim o kadar yoğun geçiyor ki fakat sizleri de göz ardı etmeden eğitim hayatınızı kolaylaştırmaya çalışıyorum. Bu süreçte desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yakın bir süreçte 100.000 abone olacağız. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni burs duyurularında, eğitime dair haberlerde, üniversite hayatınızı kolaylaştırmak adına birçok çalışmaları yapmaya devam edeceğim. Bu gücü de sizlerden alıyorum. Desteklerinizden dolayı hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.